Ateş Bey beni çağırmışsınız.
Hı hı.
Ya biliyorum siz bana kızdınız ama... Yani ben herkesin haberi var sanıyordum. Yoksa öyle pat diye söyler miydim? Ağzımı açmazdım.
Kendini çok akıllı sanıyorsun değil mi Cemile? Ama o kadar da değilsin. Öyle önünü arkasını düşünmeden hareket ediyorsun. Annem mi kızdırdı seni bu kadar? Cemile, bir kere söyleyeceğim. Benim ailemden herhangi birinin kılına zarar gelirse ben ben olmaktan çıkarım. Beni tanıyamazsın. İçimden bir canavar çıkar. Ne seni, ne kızını, ne bir acıma ne bir söz dinlerim. Yakar geçerim. Feraye'ye ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Allah'tan ben konuşacağım dedi, ben karışmadım. Yoksa
Ben sizin çocuğunuz olduğunu bilmiyordum ki. Kızın başına bir şey geldi sandım. Ya küçük yer burası, laf sözü olur diye kızı...
artık öğrendim. Beni de tanıdın. Bundan sonra ne annemi ne Feraye'yi üzecek en ufacık bir şey yaparsan anladın mı?
Anladım. Anladım. Siz nasıl diyorsanız öyle. İyi akşamlar.